Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Aziz canlar, kıymetli dostlar, bu sohbetimizde Ramazan-ı Şerif üzerinde durmaya gayret gösterelim. Rabbül Alemin tesiratını halk eylesin. Bu mübarek ayı en güzel şekliyle değerlendirebilmeyi, bu kutlu misafiri en güzel biçimde ağırlayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Femen şehide minkumuş şehra felyesumh. Sadakallahu lazim. Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an-ı Kerim'in kendisinde indirildiği aydır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçlu geçirsin. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadis-i şeriflerinde İzâ câe Ramazanu futihat ebvâbul cenneh. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır. Ve gullikat ebvâbun nar. Cehennem kapıları kapatılır. Ve suffidetiş şeyatin. Şeytanlar ise bağlanır, zincire vurulur. Bildiğiniz üzere Recep-i Şerif ekim ve dikim ayıdır. Şaban-ı Şerif sulama, budama yani bakım ayıdır. Ramazan-ı Şerif ise ürünleri toplama yani hasat ayıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Recep-i Şerif Allahu Teala'nın ayıdır. Şaban-ı Şerif benim ayımdır. Ramazan-ı Şerif ise ümmetimin ayıdır buyurmaktalar. Kıymetli dostlar, Resulullah Efendimizin 3 ayların başlangıcında yaptığı şu duayı hatırlayalım. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi, bize Recep ve Şaban ayını mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e kavuştur. Elhamdülillah ki 11 ayın sultanı, rahmet, mağfiret, günahlardan kurtuluş ayı olan, bereket ayı olan Ramazan-ı Şerif'e kavuştuk. Öyleyse bu ayı en güzel şekilde değerlendirmek icap eder.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle bu ayda yapılan bir nafile ibadetin karşılığı, sevabı diğer aylarda yapılan bir farz ibadetin sevabı gibidir. Bu ayda yapılan bir farz ibadetin sevabı diğer aylarda yapılan 70 farz ibadetin sevabı gibidir diyor Efendimiz iki cihan güneşi Fahri Kainat. Aziz kardeşlerim, bildiğiniz üzere Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif ayının içerisindedir. Kadir Gecesi ki 1000 aydan daha hayırlıdır. Kadir Suresinde Allahu Teala öyle buyuruyor. Ve Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Doğrusu biz Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde, yani Ramazan-ı Şerif ayının içerisinde indirilmiştir. Ramazan ayı Kur'an ayı demektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gözümüzün nuru, gönlümüzün sururu, Can Efendimiz bütün insanlığa Ramazan-ı Şerif ayının içerisinde peygamber olarak Allahu Teala tarafından vazifelendirilmiştir, görevlendirilmiştir. Kıymetli kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde kim Ramazan-ı Şerif'in faziletine inanarak ve karşılığını Rabbül Alemin'den bekleyerek Ramazan-ı Şerif'i ihya ederse, ibadetle değerlendirirse geçmiş günahları bağışlanır buyurmaktalar. Aziz canlar, Allahu Teala Bakara suresi 183. ayeti celilede Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Allahu Teala'ya karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Aziz kardeşlerim, burada bahsedilen Ramazan orucudur. Bizden önceki kavimlere, milletlere, ümmetlere de farz edilmişti.
Kim Ramazan orucunu hastalık, yolculuk gibi sebeplerle bozmak durumunda kalırsa kazasını tutması da farzdır. Bile bile Ramazan orucunu bozarsa mutlaka kefaretini tutması da o kimseye farz olur. Aziz kardeşlerim, ama şunu hatırlatmakta fayda addediyorum. Ramazan-ı Şerif'i çıkarmış olsak, ömrümüzün boyunca oruç tutsak bir tane Ramazan orucu etmez. İnsan ömrü boyunca oruç tutsa, Ramazan içinde olmadığını bir tahayyül etsek, bir tane Ramazan orucuna denk gelmez. Ramazan orucu çok sevaptır. O yüzden basit sebeplerle kesinlikle bozulmamalıdır. Kıymetli kardeşler, Allahu Teala bir hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Oruç doğrudan doğruya benim için yapılan bir ibadettir. Onun sayısız karşılığını ancak ben veririm. Bu minvalde Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurmaktalar ki, oruçlu için iki tane sevinç vardır. Bir tanesi iftar ederken duyduğu sevinç ki bunu ancak oruç tutanlar anlar aziz kardeşlerim. Bir tanesi de Allahu Teala oruçlunun karşılığını verirken o kimsenin duyduğu sevinçtir. Sayısız karşılık verilecek ya, o kimse o kadar mesut olur ki keşke daha çok oruç tutsaydım der. Aziz kardeşlerim, sadece oruçluların girebileceği cennet kapılarından bir tanesi Reyyan'dır ki oradan yalnızca oruçlular girer. İki cihan serveri oruç tutunuz, sıhhat bulunuz buyurmaktalar. Kıymetli kardeşler, ama oruç tutarken dikkat etmemiz gereken önemli hususlar vardır. Oruç sadece mideye tutturulan bir ibadet değildir. Gözlerimize, kulaklarımıza, dillerimize, kalbimize, elimize, ayaklarımıza da oruç tutturmak gerekir. Harama bakmamak, haram söz, kötü söz işitmemek, kötü söz konuşmamak, yalan söylememek, gıybet etmemek, söz taşımamak, kimseye kin, nefret, hele haset beslememek. İşte bunlar bu saydığımız organların oruçlarıdır.
Bu minvalde iki cihan güneşi şöyle buyuruyorlar aleyhissalatu vesselam. Nice oruç tutanlar vardır ki oruçtan onlara kalan açlık ve susuzluktur. Zira bu kimseler ne yalanı terk etmişler, ne gıybeti terk etmişler, ne helal aşlarına haram katmayı terk etmişler. Bu kimseler aziz canlar orucu sadece midelerine tutturmuşlar. Gıybetten, yalandan, nemmanlıktan yani söz taşımaktan, göz zinasından, kem sözden kendilerini koruyamamışlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki birisi size sataşırsa ben oruçluyum, ben oruçluyum, ben oruçluyum desin ve oradan uzaklaşsın. Ramazan-ı Şerif bir mübarek ay. Hoş geldi, sefa geldi 11 ayın sultanı. Evet, kutlu misafir, Rabbimizden bize gelen hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i daha çok okumalı, daha çok tefekkür etmeli. Tabii ki hayatımıza aktarmalı ve yansıtmalıyız. Zira Kur'an-ı Kerim hayatımıza aktarılması için indirilmiştir. Aziz canlar, sahuruyla, iftarıyla yuvalarımıza huzurdur, sükunettir Ramazan. Beş vakit namazımızın yanında kılmış olduğumuz teravih namazlarıyla ruhumuza sükunettir, ruhumuza ferahlıktır, teskindir Ramazan. Aziz canlar, zekatlarımızla, sadakalarımızla, fitrelerimizle garibi gurabaya, fakiri fukaraya, başta akrabalarımız, yakınlarımız, komşularımız, arkadaşlarımız ve bütün ümmeti Muhammed'e uzanan yardım elidir Ramazan. Geliniz yorulan ruhlarımızı Ramazan-ı Şerif'le teskin edelim. Bunalan gönüllerimize Rabbimizden inşirah dileyelim. Bütün vücudumuza oruç tutturalım. Aziz canlar, sohbetimi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin minbere çıkarken üç kez amin, amin, amin sözünün açıklamasıyla bitirmek istiyorum. Efendimiz minbere çıkıyorlardı hutbe irad etmek için. Cibril-i Emin geldi. Dedi ki ya Resulallah, annesi babası yanında ihtiyarladığı halde rızasını alamadan göç eden evladın burnu yerde sürtülsün. Ben de amin dedim. İsminiz anıldığı halde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem selavat getirmeyen kimsenin burnu yerde sürtünsün. Ben de amin dedim. Buraya dikkat buyurun aziz kardeşlerim. Ramazan-ı Şerif gelip geçtiği halde affolunmadan çıkan kişinin burnu yerde sürtünsün. Ben de amin dedim. Bu ne büyük bir felakettir. Ramazan'dan affolunmadan çıkabilmek. Zira kim teravih namazlarını eda ederse, faziletine inanarak eda ederse diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, geçmiş günahları bağışlanır. Burada iktifa ediyoruz. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.